Demedi ki komiserlere bu işi değiştirin, beni birinci yapın veya işte at başı yapın falan demedi ki. İşin doğrusu yani.
Abi fotonun yanılma ihtimali var mı?
Abi şimdi fotonun yanılma ihtimali hiç yok. Ama kamera bir anda döndü ya o anda. Yani döndü, döndüğü zaman yoksa yanılma yok ya, bir, bir, bir dakikada bir kaç tane resim çekiyor ya. Hele sıradan bir şey değil ya, yanıl, yanılamaz. Ancak dediğim gibi elektrik gider, bilmem ne olur ne olur falan filan.
Abi, abi insanları aslında spekülasyona iten şey bekletmeleri. Ya yanılmıyorsa, o önüne geldiyse fotoğraf açıkla abi hemen. At başı ya da şu geçti. Yani
Abi e, dikkat et ama şöyle bu e, at başı olan yarışların yüzde altmışı yani böyle geç asılıyor. Yani acaba bir haksızlık olmasın diye falan kendi kendilerine çok e, yani ince detaya giriyorlar. Yani bence ondan kaynaklanmıştır, şeyden değil. Ama ben yani kendi göz bakışımı söyleyeyim. O gelişe göre ben dedim ki geldi ve geçti gibi yani gördüm gibi geldi. Ama potoya yarım metre kala bir anda kamera döndü. Yani diyemem ki o kazandı bu kazandı. Sadece atın gelişini söylüyorum.
abi bilmiyorum, Ankara Hipodromu'ndaki e, işte komiserler vesaire falan bu olayların çok fazla üst üste gelmesi bazen bana şunu düşündürüyor. Ya acaba gerçekten birileri bilerek mi yapıyor? Çünkü ya şimdi mesela abi hata yaparsın, yılda üç defa hata yaparsın, üç ayda bir yaparsın, beş ayda bir yaparsın. Ama aynı haftaya ya da iki haftaya bir tüm hatalar aynı haftaya sığınca acaba diyorum ki ya bir kasıt mı var? Ya şimdi mesela iki hafta önceki olay nedir abi?
Fatih
Yani jokey attan inmiş, start ya bu, bu yarış tekrar koşulması lazım. Yani bu çok basit bir konuyken nasıl bu kadar uzatılabiliyor?
şimdi şimdi Fatih sana oraya geleceğim. Şimdi kalkıp da ele bir kararda haksız olabilir. Diğer türlü fol olmuştur. Protestoluk yarıştır. Protesto yapmamış olabilir. Yarış değişmesi gerekiyor. Değiştirmemiş olabilir. Ama poto dediğiniz sandığınız gibi değil yani. Ben size söyleyeyim yani. Poto olayı farklı yani. O resim çekme anı var ya öyle bir anda. Eğer dedim ya bir e, normal şartlarda elektrik, elektrik şu giderse ona bir şey demem. Ama normal şartlarda o potonun önünde bir anda e, ya, bir dakikada bilim kaç